Günaydın herkese. İyi sabahlar olsun.
Günaydın, iyi sabahlar, iyi bir salı günü olsun ee, inşallah.
Evet. Evet, ses yoktu. Kendi aramızda konuşuyorduk. Metin Bey'e moral vermeye çalışıyorduk. Bugün biraz üzgün kendisi piyasadan dolayı.
Ee, e,
Genelde ben üzgün olurdum. Bu sefer değiştik rolleri.
evet, e, yani e, sağlığımız iyi olsun. Ee, yoksa piyasalar bugün
Değil mi? Ben söyleyecektim bunu. <laughs> Bunu ben söyleyecektim. Sen öyle dersin ya genelde.
bugün peki tamam o zaman size bırakalım.
<laughs> Sağlığımız iyi olsun Metin Bey, ne olacak?
Sağlığımız iyi olsun. Çünkü her şey geri kazanılabilir ama sağlığı geri kazanması oldukça zor.
Değil mi? Peki, e, dün beş binin altında kapanış yaptık uzun süreden sonra. Bu tam e, piyasa öncesi şey, yani daha doğrusu büyük düşüş öncesi aslında destek olan yerlere de gelmiş gibi duruyoruz. Şimdi bu buranın altında böyle kalmak veya konsolide olmak hoş olmayacak. Şanslıyız ki dün bu bankacılık krizine ilişkin hani sorunlar çözülüyor diye yurt dışı biraz daha destek atıyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu bizi aslında açılışta yukarıya doğru ittirecek. Fakat senin e, izleyeceğin, işte buralar geçmezse buraya dikkat edelim diyeceğin ya da genel görüşün nedir?
Yani şöyle, yani yurt dışı aslında bizi ne kadar etkiliyor ondan da çok emin e, değilim.
Hı hı.
E, çünkü bizim, bizim dün e, daha sağlam kalan bankalacılık tarafıydı.
Doğru.
Bankalara daha çok e, talep geldiğini görmüştük ama öğleden sonraki gelen satışlarla e, piyasanın işte yüzde üç civarında bir eksiyle kapattığına şahit olduk.
Hı hı.
E, tabii dayanamadı çoğunluk, çoğu şirket hisse, sektör e, günü oldukça büyük eksilerle kapattı.
Hı hı.
Burada biraz gördüğüm kadarıyla bu hani varlık fonu tarafından yapıldığını tahmin ettiğimiz alımlar etkili oluyor. Biz eğer bu bu seviyelerden alıcıyı hazır bulmuşken verelim, sonrasına bakarız tarzında bir piyasayı bir, bir ölçme değerlendirmeye çabası içerisinde olduğunu düşündürdü bana dünkü satışlar.
Hı hı.
Yani bir, bir, bir sıkletini görelim. Ne kadarlık bir gücü var. Yani çünkü bu işte varlık fonunun yaptığı alımlar bittikten sonraki piyasadaki alıcı satıcı dengesinin nerede oluşacağına dair kafalarda bir soru işareti var. Anladığım kadarıyla da işte piyasadaki yatırımcılar, oyuncular, spekülatörler biz bir biz bu satışımızı yapalım. Bir, bir bakalım yani tekrar aşağıdan alım fırsatı verir mi diye bir satışlar gerçekleşti.
Peki bunun böyle seçim belirsizliğine veya işte bu politikalara, makroekonomik politikalara bağlı olan etkisinin ne kadar olduğunu düşünüyorsun piyasada? Yani.
O uzun zamandır o şey var, kafalarda soru işareti var. Çünkü hani net bir makro resim karşımızda yok. Seçim ol-, oluncaya kadar da netleşmeyecek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla onu bekleyecek piyasa. Hatta yabancı yatırımcı bu seçimden sonra da kurulacak olan hükümetin ne kadar doğru politikalar uyguladığını izleyecek.
İzleyeceğini. Hı hı.
Ondan sonra Türkiye'ye giriş konusunda bir karar verecek diye düşünüyorum. O belirsizlikler seçime kadar kalkmayacak, konuşacağız. Zaten burada bir piyasanın tamamı için bir rally havasının olması zaten beklenmiyordu.
Beklenmiyor. Evet.
Sadece hani daha böyle e, oynaklığı düşük.
Ama seçime kadar biraz daha, en azından daha oynaklığı düşük ve biraz daha böyle canlı olmaya çalışan yükseliş anlamında bir piyasa, ben daha çok kendi beklentim o yöndeydi. Belki biraz daha Nisan ayında mı göreceğiz onu?
Bence Nisan ayında da görmeyebiliriz. Çünkü hani eskiden daha tahmin edilebilir bir piyasa vardı ve şeydi, seçim öncesinde de satın alınabiliyordu.
Görmeyebiliriz. Hı hı.
Şimdi burada hani politikalarda, ekonomi politikalarında öyle büyük değişiklikler olabilir ki bunu önceden öngörmek hadi hakikaten neredeyse imkansıza yakın.
Hı hı.
Mevcut hükümetle beraber gidildiğinde mevcut politikalar devam edeceği anlaşılıyor. Dolayısıyla orada bir sürpriz olmayacak. Yani ne, ne, ne gibi risklerle ne, ne gibi e, gelişmeler olacak o az çok tahmin edilebiliyor. Ama ondan sonra Bir iktidar değişikliği olduğu zaman bunun politikalara nasıl, nasıl yansıyacağını bakacağız.
Hı hı. Çok farklı da oluyor, ona bakacağız.
İstersen hızlıca haberlere geçelim.
Çok hızlı okuyacağım. Çünkü zaten iki tane var. Bir tanesi senin e, beğendiğin şirketlerden bir tanesi. Migros iki nokta otuz dört T L kar payı dağıtımını genel kurula sunacak. Eğer kabul edilirse otuz Mayıs'ta ödenecek.
Uzun zamandır ilk defa
Heh, kâra geçip temettü dağıtacak olması çok önemli.
temettü dağıtıyor.
İkincisi de bu Europen e, özel ölçülü kapı ve pencere tesisi üretimine başlamış.
Hı hı.
Bu yirmi beş metrekare kapalı alana sahip toplam yatırım maliyeti yetmiş bir milyon T L seviyesinde olacak. Bu yatırımla beraber bu yirmi beş bin adet olan şey yüz bine çık-, yüz bin adete çıkacak ve bunların kar marjı da Metin Bey yüzde yetmiş seksen oranında daha yüksek ve bunların tamamında ihraç edilmesi öngörülüyormuş.
Hı hı.
Bu da güzel bir haber şirket için.
Hı hı.
Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Migros'u konuşabiliriz istiyorsan biraz daha fazla.
Ee, yo istersen biz şimdi şöyle yapıyorduk. Ee, yani şey takipçilerin daha çok hangi hisse senetlerinden, evet onlara geçelim.
Evet, o zaman hemen geçiyorum. Bugün bizim önerimiz de yok çünkü hemen başlıyoruz o zaman.
Bizim önerimiz yok. Takipçiler ne diyorlarsa onu yorumlamaya çalışalım.
Hemen. Okey, o zaman başlıyoruz.
Öyle geçelim.
Dün de sorulmuştu, o zaman kozalardan başlıyorum.
Kozalarda dün e, güçlü duran hisse senetlerinden bir tanesiydi diye hatırlıyorum Koza. Çünkü altın fiyatları iki bin doların üzerine geçti, e, test etti.
Altın fiyatlarından dolayı. Hı hı.
Şu anda galiba bin dokuz yüz seksen dolarlar civarında e, değişiyor. Şimdi halen daha şey kanalının içerisinde. Dünkü e, dün artı kapatmayı başarmış hisse ama yüksek seviyelerini koruyamamış. E, düşüş kanalı içerisinde devam ediyor. Böyle bir yani kısa vadeden orta vadeye doğru bir geçiş yapmaya da çalışıyor. yirmi dört kırk burada orta vadede hani pozisyon için e, düşünülecek teknik seviye. Buranın üzerine attığı zaman düzeltmesini bitirip tekrardan yukarı doğru harekete e, başlar diye konuşacağımız bir e, şey hisse. Dediğim gibi bence altın fiyatlarının yükselişinden kaynaklı bir talep geldi. Onun dışında hani değerlemelere falan baktığımız zaman da çok çok böyle büyük bir potansiyel vaat etmediğini de söyleyelim. Daha çok kısa vadeli al-sat altın fiyatlarını paralel bir hareket yapabilir gibi gözüküyor.
Diye gözüküyor. <clears throat> Peki. Evet, YouTube'dan sorulanlar var. Tofaş Otomotiv, Alarko Holding ve Ford Otosan. İstersen Tofaş ve Ford Oto'yu arka arkaya bakalım
Evet, yani iki bin yirmi üçte de hani beğendiğim sektörlerden bir tanesi otomotiv sektörü. Burada e, hem şirketlerin kendi koydukları hedefler vardı, hem de e, talebin devam ettiğine şahit oluyoruz. Hem içeride hem de dışarıda da fena olmayan bir talep var. E, dolayısıyla sektörün genelini beğendiğimi söyleyebilirim. E, Tofaş fabrikada hani bu düzeltmesini de yapıyor. Kısa vadede de bir düşüş trendi içerisinde olduğundan bahsedebiliriz. Dün destek gibi yüz yetmiş dört seviyesinde oradan e, tepki vermiş ve üzerinde kapanış yapmış ama burası yani ilk bakılacak kısa vadeli düzeltme yeri. Sonrasında da işte önce yüz seksenin üzerine atıp atmadığına bakmak lazım harekete katılmak için yukarı doğru düşüş trendini kırması için buranın aşılması, yüz seksen üçün aşılması e, yeterli olacak gibi. Ama şimdilik bir düzeltmede pozisyonu açmak için E, belki böyle bir yüz yetmişlere doğru geri çekilip oradan e, yeni alım denemesi yapılabilir. Aksi takdirde yani e, pozisyon açmak için biraz daha beklemekte fayda var. Olanlar hani orta vadeciler tutabilirler. E, kısa vadede satış için belki bugün bir fırsat verebilir.
Hı hı.
E, kısa vadede düşünenler için. Çünkü teknik dediğim gibi henüz daha bekle pozisyonunda. Çok kısa vadede konuşacak olursak. Zira işte böyle yüz altmış üç, yüz altmış dokuz, yüz altmış üç seviyeleri arasında e, hani sanki ilk alım e, denenecek yerler oralar.
Peki.
E, Otomotiv Ford mu?
Ee, Oto, Ford Oto.
Ford için de yine e, beğendiğim şirket olduğunu söyleyebiliriz. Bu sene iki bin yirmi üç ile ilgili çok güzel planları var. E, hem içeride hem dışarıda büyüme e, şeysi var, planları var Romanya fabrikasında. E, dolayısıyla önümüzdeki on yılın e, iş potansiyeli sanki ellerinde hazır. E, Ford Otosan'ın. E, hem elektrikli araç olsun, Volkswagen'le geliştirdikleri ticari araç olsun, e, Romanya fabrikasının geliştirilmesi olsun. Bunlar hepsi e, hisseye ilgimizi, alakamızı kesmememiz gerektiğini düşündürüyor. Ama kısa vadede tabii teknik görüntüsü bir miktar dünkü satışların da etkisiyle birlikte biraz daha böyle e, satış baskısı geçinceye kadar biraz uzak durmak lazım. beş yüz elli gibi de ilk destek seviyesi var. E, yukarıda da ortalaması beş yüz yetmiş yediden geçiyor. beş yüz yetmiş yediden e, yukarı doğru kırılmadığı sürece yeni pozisyon açmak doğru değil gibi e, konuşmak lazım. Bu da dediğim gibi kısa vadeli düzeltmede Ford şey, Tofaş'a benziyor teknik görüntüsü.
Peki. Hektaş.
Ya Hektaş'ta şu daha önceden çizdiğimiz bir tane şey vardı. E, düşen trend vardı.
Düşen trend.
Bunu kırmış. <clears throat> Buna bir paralel yeni, yeni bir düşen trend, yani trendinde bir değişiklik olmamış. Yani bunu kırdıktan sonra hani bu çizgiyi e, aşan bir e, görüntüsü olmamış. Tam tersine buna paralel yine düşüş trendi devam etmiş. Bir şey olarak, fake olarak kalmış yani bu e, e, trend değişikliği.
Dün de bir tane başka bir yatırım haberi varmış ama pek de etkilediğini düşünmüyorum. Bu Taşkent'te bir tane Hektaş Asia fabrika inşaatının finansmanı için e, bir altı yüz altmış sekiz bin T L'den yüz on beş bin, yüz on beş milyon T L'ye, özür dilerim, T L olarak yüz doksan üç milyon T L'ye kapasite artırım kararı almış ama pek bir etkisi olmamış dünkü haberin.
Ya şöyle, hisse büyümeye devam ettiği sürece burada ilgi alakayı kendine çeker. Ama hani kısa vadede e, kısa vadede bir şey vaat etmiyor, onu söyleyeyim. Şu iki yüz günlük hareketli ortalamasının geçtiği seviye Hektaş'ta e, burası neresi? yirmi altı yetmiş yedi. yirmi altı yetmiş yedi önemli bir destek seviyesi. Onun altında kayıp kaymadığına baksınlar. Pozisyonu e, pozisyon açmak için erken burada da. Yani düşüş trendi e, orta vadede düzeltme, kısa vadede düşüş trendi devam ediyor.
Peki işçi en çok sorulanlardan bir tanesi.
Ronnie'den bir i harfi rica edelim. Olmadı, bir daha.
Oradan bir doğu gibi.
Evet. Şimdi e, İşçi biraz yani endeksten daha güçlü bir görüntüsü var. E, endeksten daha önce de koşmuş ve daha güçlü de kalmış. E, yani işte atıyorum kafadan şu anda endeks beş bin seviyesindeyse İş Bankası C'nin işte e, beş bin beş yüzdeki fiyatlarında, beş bin altı yüzdeki fiyatlarında olduğunu söylemek yanlış olmaz. Güçlü kalmış. E, burada e, hatta kısa vadeli ortalamasının da altına gelmemiş. Ee, ama hani elinde olanlar için on üç doksandan geçen ortalamanın altına kayması burada zarar kes uygulamak için güzel bir fırsat olabilir. Ee, kısa vadeli yükseliş trendi için de işte on üç T L'ler var. Oralara kadar gevşeyip e, orası, orada dengelenebilir. E, destek olarak orası çalışabilir. Yani tekniği güzel. Kısa vade için bile hani bugün e, şayet e, daha aşağıya kaymayacak olursa kısa vadeli pozisyonlar bile taşınabilir.
Peki yine güçlülerden bir tanesi Aselsan.
Şimdi Aselsan e, şuradaki şeyi kırdıktan sonra, düşen trendini kırdıktan sonra yükseliş trendi oluşturamamış e, bir görüntüsü var. E, ama bir yere de gitmiyor. Yani aşağı da gelmiyor. O açılardan hani defans yapan, son düşüşten etkilenmeyen, e, böyle daha çok defansta kalıp seviyesini korumaya çalışan bir gücü var.
Evet, defans. Evet, evet.
Hani şuralarda yetmiş T L'ler seviyelerinde dolaşıyor olsaydı burada da sanki daha pozitif şeyleri fiyatlıyor derdik ama burada sanki daha çok e, hani düşmemeye oynayan bir görüntüsü var. E, aşağıda e, yani işte şu elli dört nokta dört diyelim. E, bu seviyenin altında pozisyonları kapatmak lazım. Yükselişe geçti dememiz için de elli sekiz yetmişin üzerinde kalması lazım.
Kontrolmatik.
Kontrolmatik de bir zamanlar bizim favori hisselerimizden bir tanesiydi.
Evet, gerçekten.
E, ama ciddi bir prim yaptıktan sonra da artık hani beklentilerin çoğunu olumlu bir şekilde fiyatlarına yansıttığına şahit olduk. Ondan sonra da ilgimizi e, çekmez oldu. Burada düzeltmenin devam ettiğine şahit oluyoruz. Ee, uzun vadeli yükselişin düzeltmesini gördük. Ee, bir iki gün önce bir buraya bir kırma denemesi yapmış. yüz altmış beşin üzerine atmış. Ee, ama üzerinde de kalamamış. Tekrardan e, bu düzeltme kanalının içerisinde, yani düşüş trendinin kanalının içerisinde geri dönüş yaptığına şahit oluyoruz. Bir ilgi alaka var. Ee, sanki hani dünkü satışlarla bir kazaya uğramış. Ee, tekrardan bir izlemekte fayda var. Yani bu tekrar bu yüz altmış beşlerin üzerinde atıp orada kapanışlar yapabilecek olursa teknik olarak dikkat çekici hale gelir. Aksi takdirde düzeltmesine devam eder.
Peki. Bioen.
Biyoenerji ilerideki önümüzdeki dönemlerde çok konuşacağımız sektörde faaliyet gösteren e, bir şirket. E, sebebi de işte e, e, yeşil enerjiye yatırım yapıyor olması ve buradan da e, karbon sertifikası satışıyla gelir sağlama imkanına sahip olması. E, görüntüsü yani bu hızlı ataktan sonra şu anda kendine destek arıyor. Yani on yedi elliler on yedi kırklar seviyesinin altına gelmeyecek olursa toparlanır. Ama dediğim gibi şimdilik hani nerede destek buluruz ona bakacağız. Bilançosu iyi geldi. Ee, yani beğenildiğini düşünüyorum. Ben şu yükseliş hareketinin de bilançodan kaynaklı olduğunu tahmin etmek zor değil. Ama e, yol uzun. Hani yatırım yapılacak olan şeyler fazla. E, bir yatırım maliyeti de gerektirecek önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla hani izleyeceğimiz şirketlerden bir tanesi. Şimdilik nerede destek bulacak ona bakacağız.
Onun arkasına natürel gazı ekleyelim mi? Farklı işler yapıyorlar ama.
Evet, yani konuları farklı. Bir tanesi taşımacılıkla doğalgaz e, satışı yapıyor. Doğal, sıkıştırılmış doğalgaz ve likit doğalgaz satışı yapıyor. Şimdi iki bin yirmi ikide hem yükselen fiyatlar hem de şehir gazı e, satışlarının ton, baz, ton bazında da ciddi artışlar, böyle yüzde on beş yirmiler civarında daha fazla tonda satış yapmalarından kaynaklı çok mükemmel bir yıl geçirdiler iki bin yirmi iki yılında. E, bu hisse elli altı lirayı gördükten sonra da işte düzeltmeye girdi. E, ta işte yirmi beş liralara kadar neredeyse daha önceki kazının şey, yani fiyatın yarısını geri vermiş e, oldu. Bilançoda beklentiği gibi e, oldukça güzel bir kar rakamı açıkladığını gördük şeyde. iki bin yirmi üç bunun üstüne çıkabilir mi? E, biraz zor gözüküyor. Yani yine e, bir EBITDA büyümesi yaşayacaklardır büyük ihtimalle ama bunun net karlılığa dönmesi e, iki bin yirmi ikinin üzerine çıkamayacağından dolayı e, bir de doğalgaz fiyatlarının düşük olmasından kaynaklı çok favoriler arasında değil. E, bu işte düşüreni kırdıktan sonraki hareket yine bilanço beklentisi kaynaklı olduğunu söylemek lazım. otuz sekiz liraya kadar yükselmiş. Şimdi de bunun düzeltmesini yapıyor. Kısa vadeli yükselişin düzeltmesini yapıyor. otuz üç T L'nin altındaki kapanışlarda bence pozisyonda kalmamak lazım burada.
Peki Konya Çimento ve diğer çimento şirketleri favorilediklerinin arasında olabilir mi?
Şimdi Konya benim takip ettiğim bir çimento şirketi değil, onu söyleyeyim. Yani Konya Çimento şeyi temsil ediyor. E, borsadaki terminolojiyle bedelsiz sermaye artırımı yapacak şirketlerin arasında onları onların ne diyelim e, çimento sektöründeki temsilcisi.
Hı hı.
E, onun dışında çok fazla bir şey ifade etmiyor benim için.
Hı hı. Hı hı.
Çimento sektörüyle ilgili de hani bu e, yani genelde sektörün hani e, Daha çok işte bu yeniden kalkınma, yeniden e, imar planları içerisinde çok konuşacağımız bir şey var. E, e, konuşacağımız konulardan bir tanesi. Mevcuttaki e, fiyatlarıyla da pahalı bulmadığımı söyleyeyim yani çimento sektörünü.
Hı hı.
E, onların arasında da sanki biraz daha Oyak Çimento son açıkladığı bilançolarda başarılı sonuçlar görmüştük.
Şanslı hı, öne mi çıkıyor?
Bir de Çimsa ön plana çıkıyor.
Hı hı. Çimsa. Akçansa içlerinde
Akçansa'daki yani onun e, sanıyorum iki bin yirmi üç ile ilgili karlılık beklentileri e, şey kadar, diğerleri kadar çok parlak değil.
değil. Hı hı.
E, ihracat yapabilen bir şirket aynı zamanda.
Hı hı.
E, ama İstanbul'a yakınlığıyla ki dolayısıyla yani seçimden sonra hangi hükümet gelirse gelsin e, İstanbul'un işte daha kuzeye taşınmasıyla ilgili bir buçuk, bir buçuk milyon hanenin e, daha sağlam zeminlere taşınmasıyla ilgili bir planı var. Bunu artık hangi hükümet gelirse gelsin uygulamak zorunda olduğu öncelikli projelerden bir tanesi.
Önceliklendirmek zorunda. Tabii tabii.
Dolayısıyla böyle bir proje başladığında da
Genel hepsine de yarardı aslında.
yani İstanbul'daki fabrikalarından kaynaklı burada herhalde en fazla Akçansa'ya yarar.
Yani önümüzdeki özellikle değil mi? Yarıyor, yarayacak. Peki. E, çok fazla şey var. Yetişmeye çalışıyorum. YouTube'dan Eczacı Yatırımı Penguen Gıda da vardı. Ona da bir bakalım istersen hocam. Birkaç dakika uzatabiliyor muyuz Sayın Reji? Uzatabiliriz. Peki.
Neydi diye şey sordun?
Penguen Gıda.
Penguen Gıda.
Yine oradan da gıdalar hakkında bu sene beğeniyor musun onu da söyle, sorayım.
Gıdaları her zaman için takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani önümüzdeki dönemin en büyük sorunlarından bir tanesi ucuz, sağlıklı gıda temini olacak. Ki yani Penguen şey de var. Hani bu konuda ihracat şansı da olan bir şirketlerden bir tanesi. Daha çok ihracatla büyüyen şirketlerden bir tanesi daha doğrusu. Burada hani düşüş trendi bitmiş ama bunu tekrardan yükselişe döndürememiş bir şey var. Görüntü var, teknik görüntü var. Yataydan çıkamıyor. altı altmış burada direnç seviyesi. Üzerine atmadığı sürece ki burada da gördüğün gibi elli günlük ve iki yüz günlükler de orada toplanmış. Onun üstüne atmadığı sürece de çok ilgilen, yani ilgimizi çekmez.
Hı hı. Çekmez. Peki holdinglere biraz soracağım. Alarko Holding vardı. Baktık yayın başına hatırlamıyorum. G S D Holding ve Sabancı.
Alarko Holding e, iki bin yirmi ikide de bizim e, favori gördüğümüz ve en büyük pozisyonlarımızı taşıdığımız şirketti. E, bilançosunu da gördük. Oldukça başarılı sonuçlar açıkladı. Bilanço sonrasında hisseyle vedalaştık. Onu açık söyleyeyim.
Hı hı.
E, onun sebebi de şu. Hani biraz daha çeşitlendirmenin olacağı bir döneme giriyor. Şirket çok güzel, çok başarılı e, yeni faaliyet alanları seçti kendine. Ama bunların yatırımının meyvesini toplaması biraz zaman alacaktır. Şu anda yatırım aşamasına geçiyor. E, şeyin e, Şu anda hani ileride yapacağı olan gıda sektörüne e, ki stratejik olarak gıda sektörünü seçti, büyüyecek alanlardan bir tanesi ve elektrik sektörünün payını da yüzde kırklara kadar düşürmeyi düşünüyor, planlıyor. Dolayısıyla hani izlemede kalacağız. E, şirketi takip etmekte e, bence çok büyük fayda var. Şimdi bir temettü beklentisi var şirketten bu seneki karlarla ilgili.
Hı hı.
E, ama az ama çok bir temettü paylaşacaklarını ben tahmin ediyorum. E, o gerçekleşinceye kadar bu tür şeylerde yani iyi fiyatlardan yakalamak lazım. Hani şu andaki fiyat kazanç çarpanlarına baktığınız zaman e, halen daha pahalı olmadığını söyleyebiliriz. Ama genellikle büyümesi e, için e, durmuş olan dönemlerde şirketlerin F K ortalamalarının düşmesi normaldir. Yani düşük F K'lardan işlem görür.
Hı.
Büyümesinin öncesindeki şirket böyle yirmi beş otuz F K'lardan işlem görmesi normaldir de bunun e, büyük kısmını aldıktan sonra böyle üç dört F K'lara düşmesi de normaldir.
Normal.
Yani bunu garipsememek lazım.
Peki. Çok hızlı G S D ve Sabahol bakıp bitirelim mi?
G S D'de bir şey yok. Yani dikkat çekici bir şey yok. Halen daha uzun vadeli düzeltmesini yapıyor. Zaman zaman kısa vadeli e, şeyleri var. E, Kısa vadeli yükseliş hareketleri, hani spike dediğimiz hareketler oluyor. Onun dışında şimdi kendine de destek bulacak bir seviye aramak için uğraşıyor. E, diğeri neydi? G S'den Sabancı.
Sabancı. Bu da defansif, bu düşüşte aslında fena kalmadı ama dün o hareketi biraz şey oldu, bozuldu kapanışta.
Evet, yani Cuma ve dünkü hareketlerde e, zayıf kaldığını gördük ama onun o satışlara gelinceye kadar endeksten daha güçlü bir teknik görüntüsü var.
Evet. Hı hı.
Yani F K'sına baktığın zaman ikilerde dolaşan bir F K'sı var. Yani buna işte enflasyon muhasebesi uygulanırsa şöyle olur böyle olur falan, o bütün şirketler için geçerli.
Geçerli.
Ama e, hani buradan artık hani Sabancı Holding ortağının satışı düşünmemesi lazım bence. E, şirket geri alımları da yapıyor. E, o yüzden hani operasyonel tarafı da e, başarılı gidiyor.
Hı hı.
Ee, ama teknik olarak kısa vadede şu anda işte şeyi de elli günlük hareketli ortalamasını da altına e, şey yapmış, kaymış. Bence bu kırk bir doksan kırk iki diyelim. Üzerine kapanış yapmazsa buradaki pozisyonlar da azaltılmalı.
Peki. Yarın görüşürüz o zaman. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.